Aş başını da yaradanı seversen aman aman da güzelim aman
aman
aman.
Sarı saçlarını da dök bel üstüne
aman
aman. Tel tel yaradanı seversen
aman aman da
güzelim aman
aman. Oturmuş kapıya önlük dikiyor, yürüdükçe yar belini büküyor. Sordum güzel geline de yarın hangisi, duldalandı yağmur gibi döküyor. Aman aman beni de Suna boylum ben de
ayrı düştüm ben.
Vakit tamam çilelerin doldu mu?
Elde de gonca gülün soldu mu?
Seni benden ayırdılar oldu mu? Doğru söyle yaradanı seversen. Aman aman ben de Suna boynum ben de ayrı düştüm ben de.
Çık buradan.
Belki iyi gelmeyebilir artık kafanın şeyi artık bu kadarın şeyi değil.